Çok güzeldi ya.
Eğlen, eğlen abi. Eğlenmek hakkınız.
Abi kesinlikle.
Salla. Gerçekten de. Biraz öyle yani bu işler. Siz o günle ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Böyle iki masum hiç karışmamış, hiç olayla ilginiz yokmuş gibi.
Abi biz Eser'i seviyoruz. Canımız ciğerimiz o bizim. Tanıyan herkesin de bayılacağı bir adam.
Herhalde.
Sen de biliyorsun.
Evet. Herhalde yani tabii ki.
Ee, biz daha onun evine çok da gideriz, çok da yeriz, içeriz, eğleniriz.
Ya, ya.
<laughs> Hiçbir sıkıntı yok.
Yani.
Boşuna
Bizi de ayırmadı abi bak on yedi sene diyor. Burada ilişkisi olan adam var falan.
O bir şeye çok şaşırdım ya.
Hep.
Ben ilk defa böyle bir e, skandala karışıyorum. E, <laughs> yani.
Kapandı, kapandı artık merak etme.
Evet, evet, evet.
Ya bugün yeniden açtık tabii ama kapanır yeniden.
Açık.
Ya bir beş altı hafta daha gider kapanır yani sonra.
kapanır yani.
Sıkıntı yok yani.
Evet evet.
Genç adamlarsınız abi, ne olacak? Şu albümle ilgili şimdi sen gerçekten bir kırılma noktası yaşadığını ben hissediyorum.
Evet.
Yaşayacaksın gibi geliyor çünkü çok acayip bir albüm oldu. Bak millet, milletin ne kadar güzel konuları var görüyor musun?
Evet.
Bak başkası dönünce <laughs> içinden onu
Yani.
Böyle işiyle ilgili falan.
düşünüyor. Milletin ne güzel konuları var.
Evet.
Bir de bizim konuya bak diye.
Ay bir de şey, albümü benim evde dinlesek ne güzel olur. <laughs> Hep benim kolum.
<laughs> Allah.
Öncelikle ben sana çok teşekkür etmek istiyorum Beyazcığım.
Rica ederim.
Yani e, tabii ki bu programa belki artık işte on beşinci falan katılışım olabilir ama bugün Beyaz beni bambaşka bir heyecanla ağırlıyor. Ben bunu hissediyorum. Hep söylemlerinde de hissediyorum. E, çok büyük bir heyecanla ilk kez ona dinlettim e, albümü ve dedi ki e, tabii ki işte ilk defa söylüyoruz şarkıları, sizler çok bilmiyorsunuz, ekran başı çok bilmiyor falan ama Bengü ne olur söyleyebildiğin kadar çok yeni şarkı söyle dedi. Çok arkasında da duruyor albümün.
Vallahi biz bizim programda biliyorsunuz genelde herkesin bildiği şarkıları söyletmeye gayret ediyoruz. Çünkü yeni şarkıya stüdyoda insanlar katılmayınca bir donuk hava oluyor stüdyonun içinde, ekrana yansıyor.
Hı hı.
Onun için de ben gelen konuklara yeni şarkınızı başka yerde söyleyin, biraz şarkı palazlansın sonra biz de hep beraber eğlenmeye gelin derim ben ama ilk defa sana dedim ki ya söyle bunları millet bir duysun biz de görsün çünkü çok güzel.
Çok da haklısın bu konuda.
Deminki şarkı da çok güzel. Bu da Ayla Çelik'in parçası.
Ş- e, Kuzum, evet, sözleri Ayla Çelik'in, e, müziği Gökhan Tepe'nin, e, aranjesi de Volga Tamöz'ün. Volga aynı zamanda albümün müzik prodüktörlüğünü yaptı. Benim çok uzun yol arkadaşım. E, onun dışında Mustafa Ceceli var iki tane aranjesiyle. Bir sürü anlatacak şey var ama e, hakikaten ben e, Beyaz'a minnettarım. Bu gece e, hakikaten albümün arkasında durduğun için, bu güzel sözleri söylediğin için iki senelik yorgunluğumu bu şekilde unutmuş oluyorum.
Ama o sen bir anlat yani sen bir heyecan arıyordun. Ya sen bir şey arıyordun.
Ben bir heyecan, ya ben
Ya bütün albümlerin iyiydi, bir şey vardı ama böyle başka bir şey arıyordun, o geldi gibi sanki şimdi.
Beyaz, ya üç adam da beni az çok tanıyor, sen de tanıyorsun. İşte Bengü daha çok böyle işte ailemizin kızı, tabii ki bu aslında çok kıymetli bir şey. Yani yıllardır insanların gözünde, annelerin gözünde, çocukların gözünde e, ailemizin kızı olmak, o sıfatı alabilmek çok güzel bir şey.
Tabii.
Onun dışında benim böyle bir fırlama bir tarafım vardır yani hani komik bir kızımdır ben aslında. Biz turne yaptığımızda Beyaz da bunu çok yaşadı. E, samimi, içten, hani neysem o E, Bengü'yü galiba bu albümde işte Altın Çağ'da adı oldu zaten. Bu albümde tamamen verebilmiş oldum. Çıkış parçası da Kuzum da Ayla'nın tamamen beni düşünerek yazdığı şekerlikte bir şarkı.
Ya Ayla Çelik'e helal olsun.
Seni yerim.
Vallahi gerçekten
Evet, Ayla'ya ve Gökhan Tepe'ye, Volga Tamöz'e hepsine bir alkış yolluyorum.
Türkan, Bağdat, kendi şarkıları hepsi birbirinden kıymetli. Bugün dinleyeceğiz o parçaları.
Evet.
Dinleyeceğiz ama bugün Oğuzhan Koç'tan da biz bir şeyler dinlemek istiyoruz.
Tabii ki
Evet.
Hocam.
dinlemek istiyoruz.
Gerçekten.
Hem de nasıl?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.